Biliyorsunuz bizim ülkemizde sokakta yürürken bile bir şiddete kurban gidebilirsiniz. Artan suç oranları nedeniyle kim burduya gitmek istemeyenler artık zırhlı kıyafet giyiyor sayın seyirciler. Üstelik bu kıyafetler bedeninize ve zevkinize uygun şekilde üretilebiliyor.
Kapkaç, gasp ve terör olayları nedeniyle sokağa çıkmak artık cesaret işi. Peki ya şık bir zırhınız varsa işte o zaman göğsünüzü gere gere dolaşabilirsiniz sokaklarda.
Bunun gördüğünüz bütün her yeri balistik kaplamalardır. Gördüğünüz bu bütün her yerinde balistik kaplamalar vardır. Kesinlikle e, mermi işlemez. Sadece mermi işlemekte kalmaz. E, merminin yaratabilecek olduğu şoku, blunt travmayı da engeller. Böylece iç kanama riskini de yok eder.
Gördüğünüz sıradan bir mont değil elbette. Zırh üreten bir firma her an tehditle karşı karşıya olanlar için üretmiş bu montu. Bildiğiniz çelik yelek de yok içinde.
Bütün tabanca mermilerine karşı dayanır. Sadece işte yedi altmış beş ya da dokuz milim değil, e, kırk beşlik Colt'tan üç yüz elli yedi Magnum'a kadar bütün tabanca mermilerine karşı koruma sağlar.
Bu mesafeden ateş ettiğimde ne oluyor sonuç?
Bu mesafeden mermi daha etkisizdir. Merminin en etkili mesafesi üç ila beş metre arasındadır. Ee, kesinlikle geçmez.
Zırh tasarımları bu kadarla da sınırlı değil. Bakın daha neler neler var.
Bu da iş adamları için ürettiğimiz özel bir yelek, özel bir tasarım. Bunu iş adamları dilerlerse kendileri e, takım elbiselerini diktirecekleri zaman kumaşından bize getirerek, yani işte özel desenli kumaşlar da oluyor biliyorsunuz. İsterlerse ona göre de yapabiliyoruz. Veyahut da kendimiz burada standart siyah ya, ya da lacivert tonlarda yapabiliyoruz. Koruması olanlar için özel çantamız var. Bakın bu şekilde. Normal çantadan farkı yok. Bu şekilde açtığımız zaman kalkan haline geliyor. Kişinin vücudunun tamamen koruması için kurşun geçirmez, gizli yelek. Tamamen esneyebilen çok yumuşak bir malzeme.
Peki çelikten imal edilmeyen bu zırhlar gerçekten anlatıldığı kadar dayanıklı mı? İşte onu da denemek bize kalıyor. Şu anda merminin hedefe en hızlı ivmeyle ulaşabileceği üç metrelik mesafedeyiz. Hedefi vuracağız ve bakalım kurşunumuz ne hale alacak. Evet, şimdi aldığımız kurşuna bakacağız. Kurşunumuz gördüğünüz gibi üç yüz elli altı metre bölü saniyede giden hızla giden kurşun hala sıcaklığını koruyor ve arkada hiçbir iz çıkmamış.
Metre bölü saniye hala sıcak. Evet, arkasını gösterelim.
Test ettiğimiz bu zırhlar her türlü eşyaya uygulanabiliyor. Çantadan perdeye isteğe göre tasarlanabiliyor. Eğer şık bir ceket istiyorsanız bin altı yüz doları gözden çıkarmanız gerek. Ancak çantanızda kendinizi koruyacaksanız üç yüz elli dolar vermeniz gerekiyor. Umarız silah ve bu zırhlara hiç gerek duyulmaz.